Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Niğde, Ankara Otoyolu'nun merkeze bağlı Yıldıztepe beldesi yakınlarında bir tırdan inen göçmenlerin ayrılıp farklı yönlere gittikleri ihbarı üzerine bölgeye jandarma ekipleri sevk edildi. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ekipler olay yerinde ve çevresinde yaptığı araştırmada altmış yedi Y F yüz yirmi üç plakalı tırın on altı M C F seksen üç plakalı dorsesinden inen kaçak göçmenlerin çevredeki yerleşim yerlerine dağıldığını tespit etti. Yapılan çalışmalarda ekipler tır şoförü S G ile on iki Pakistan ve altmış iki Afganistan uyruklu göçmeni yakaladı. Niğde Valiliğinden de konuyla ilişkin açıklama yapıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldığı belirtilen açıklamalarda şöyle söylendi. Şu ana kadar yetmiş üç düzensiz göçmen yakalamış ve işlemleri İl Göç İdaresi Müdürlüğümüzce sürdürülmektedir. Arazide ve çevre köylerde olduğu değerlendirilen geri kalan düzensiz göçmenleri yakalama çalışmaları devam etmektedir. Şahısları bölgeye getiren tırın sahibi gözaltına alınmış, olayla ilgili soruşturma başlatılmıştır. Gelişmeleriyle ilgili kamuoyuna bilgi verilecektir denildi. Peki sizler bu görüntüler hakkında neler düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.